On binlerce kişiyi nasıl dolandırdığını anlattı, vurgunda kullandığı sistemin şifrelerini polise verdi. Ardından da tek kişilik nezarethanede sorgu sırasının kendisine gelmesini beklemeye başladı. Mehmet Aydın, namı diğer Tosuncuğun İstanbul Emniyetindeki ikinci günü. Bugün de resmi sorgusu henüz başlamadı. Çünkü polisler çapraz sorgu için hazırlık yapıyor.
Ee, ifadesi henüz alınmadı.
Anne, annesinin baskısıyla teslim olduğu söyleniyor.
Ee, yok öyle bir şey yok.
Sorgusu başlamadığı için Mehmet Aydın emniyetteki günlerini tek kişilik nezarethanede geçiriyor. Polis onun başka şüphelilerle konuşmasına izin vermiyor. Sabah, öğle ve akşam yemekleri de emniyet tarafından karşılanıyor. Geceyi ilk geçirdiği akşamsa Mehmet Aydın'ın polislerden özel bir yemek isteği oldu. Uzun süredir yurt dışında kaçak olduğu için dışarıdan Türk yemekleri söylenmesini istedi. Ancak polis kabul etmedi. Burası restoran değil diyerek diğer gözaltındaki şüphelilere verilen kumanyadan yemek yedi. Gün içinde de sadece avukatıyla görüşmesine izin verildi.
Peki elinde listeler varmış mağdurların. Bu doğru mu?
Ona ilişkin de bir açıklama yapmak istemiyoruz.
Polis ara ara şifai sorgu için Mehmet Aydın'ı nezarethaneden çıkardı. Vurgun sistemine dair bazı belgelere açıklık getirmesi istendi. O da yanında getirdiği Çiftlik Bank'ın kayıp bazı evraklarını polise teslim etti. Polise verdiği evraklar ve dijital materyaller çok önemli. Çünkü şirketle ilgili bilgiler var. Dahası paraların nasıl çekildiği, nasıl transfer edildiği ile ilgili bilgilerin de içinde yer aldığı iddia ediliyor. Yani Mehmet Aydın bir nevi Çiftlik Bank'ın şifrelerini polise verdi. Polis piramidin en tepesindeki Mehmet Aydın'ın şifrelerini çözüp suç çetesinin şemasını çıkartmaya çalışıyor. O yüzden de yurt dışı ayağı ve kayıp milyonların akıbeti araştırılıyor. Mehmet Aydın Brezilya'da teslim oldu. Ancak yakalanmamak için birçok ülke değiştirdiği iddia ediliyor. Sorguda polis onu yurt dışında kimler korudu, kimler sakladı? İşte bu soruların cevabını da arayacak. Yani Çiftlik Bank'ın yurt dışı ayağını ortaya çıkarmaya çalışacak. Soruşturma dosyasındaki en kritik sorulardan biri de Tosuncuğun gizli kasalarının kim olduğu.
Açıklama yapmayacağız. Teşekkür ederiz.
Mehmet Aydın'ın çarşamba günü Anadolu Adalet Sarayı'nda hakim karşısına çıkması bekleniyor. Mehmet Aydın'ın tutuklanması durumunda Maltepe cezaevine gönderilecek. Saldırı ihtimaline karşı da tek kişilik koğuşta kalacak.